Renklerin Dili Örgü Evi'nden herkese merhaba. Bugün sizlerle çok farklı bir şey yapacağız. E, toka kaplamayı öğreteceğim. Örgüyle kaplayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz e, keçe üzerine örüp, taban örüp kaplama yapıyorduk. Bu sefer farklı bir şekilde böyle öreceğiz. Üzerine isterseniz çiçek dikersiniz, ister diğer figürlerden dikersiniz, isterseniz işleme yaparsınız. Bir sonraki videomda sizinle beraber işleme yapabiliriz. Bugün için sadece kaplamayı göstereceğim. Bunun için de malzemelerimiz yedi santimlik bu tokamızdan olacak. Diğer ovallerden olmayacak arkadaşlar. Bu ince uzunlardan olacak. Başlayalım isterseniz tarifimize. Evet. Her zamanki gibi sihirli halkamızın içerisine altı sık iğne yapacağız. Ben burada ters sık iğne dediğimiz tekniği uygulayacağım. Bir üst sırada daha rahat bir şekilde göstereceğim size. Hemen şuradan biraz çekiştirdik. Şimdi e, birçok arkadaşım tabii ki de örmeyi biliyor. Videoyu sıkıcı bulabiliyor ama hiç bilmeyen arkadaşlar da izliyor bu videoyu. Onlar için de birazcık böyle anlatarak gideceğim. Şöyle kaydırma işlemini yaptık. Kaydırma işlemi yaptıktan sonra normalde bir zincir çekip yapıyoruz ya, ben yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle tekrardan aynı deliğe batacağım ve buraya hemen ilmek belirleyicimi takacağım. Yine bir sıra altı sık iğne yapmıştık. Tekrardan iki sıra daha, yani toplamda hiç arttırma eksiltme yapmadan altı sık iğne yapacağız. Ters sık iğne nasıl? Şöyle batırdım. Normalde biz bunu böyle düz alıp çekiyoruz ya arkadaşlar. Ben tığımı biraz şöyle döndürüyorum. Bu şekilde alıyorum. Batırıyorum. Normalde böyle çekiyoruz. Ben ipi şöyle tığımın gerisine atıp çekiyorum. Bu şekilde. Hemen sonunda yapalım. Bir sıra daha düz öreceğiz ve tekrar sizinle görüşelim. Evet, üç sıra e, hiç arttırma eksiltme yapmadan altı sık iğne ördük. Şimdi bir üst sırada Bir sık iğne, bir arttırma yapacağız. Arkadaşlar buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, beğenilerinizi yapmayı, yorumlarınızla, güzel desteklerinizle bana yorum bulunma, yorumda bulunmayı lütfen ama lütfen eksik etmeyin. Hala konuşmayı çözebilmiş değilim. Hala üzerimdeki heyecanı atabilmiş değilim. Bazen izlerken e, kendimde ne kadar devrik cümleler de kurduğumun farkındayım. Ama bu e, acemiliği atacağım diye düşünüyorum. Bir sıra, bir sık iğne, bir de çift. Bir tek bir çift olarak ördük. Şimdi dördüncü sıramızı yapmış olduk arkadaşlar. beş, altı ve yedi, üç sıra düz öreceğiz. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Evet, üç sıra ördük. Örgümüz de birazcık daha rahatladı. Artık bundan sonra daha rahat öreceğiz. Başlangıçta ilk yedi sırayı örmek biraz sıkıntı olabilir. Şimdi bu sıramızda iki sık iğne, yani iki tek bir çift olarak yapacağız. bir, iki tane sık iğne, hemen yanındakine bir, iki batacağız. bir, iki yaptık. Yanındakine çift batacağız. Ondan sonra da yine dokuz, on ve on bir, yine üç sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz öreceğiz. Bunları da yapalım. Tekrardan görüşelim. Evet, iki arttırma, işte iki tek bir çift olarak arttırdık. üç sırada düz ördük. Bakın yavaş yavaş tokamızın formu oluşmaya başladı. Artık daha belirgin oldu. Bu sıramızda da üç tek bir çift yapacağız. bir, iki, üç tek bir çift, bir, iki, üç tek bir çift. Evet, daha sonrası on ikinci sıradayız şu an. on altıncı sıraya kadar, yani dört sıra daha da, e, dümdüz öreceğiz. Ne artırma ne eksiltme yapacağız. üç tek bir çiftten sonrası dört sıra daha dümdüz örüyoruz. on altıncı sıraya gelmiş oluyoruz. on yedinci sırada sizinle tekrar görüşeceğiz.
Evet, on yedinci sıranın başına geldik. üç sık iğneden sonra bir arttırma yaptık. Toplamda on beş sık iğneye ulaştık. dört sıra dümdüz ördük. on yedinci sıramızdayız. Bunun başlangıcında şöyle ilmek ayracımı alıyorum elime. bir, iki zincir çekiyoruz. bir, iki sık iğne atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz arkadaşlar. Üçüncüden devam edeceğiz. Evet, burada da toplam, e, yine tamamen yapacağız. Başlangıç kısmına gelelim. Zincirin üzerine nasıl dolduracağımı da göstereyim. Ondan sonra kaç sıra daha devam edeceğimizi anlatayım. Evet, başlangıç noktasına geldik. İki zincir çekmiştik. İki tane de ilmek atlamıştık. Şimdi bu zincirlerin üzerine tekrardan iki zincir çekeceğiz. Şey, iki sık iğne yapacağız. Tekrardan arkadaşlar iki sıra daha arttırma eksiltme yapmadan toplamda on beş sık iğneye ulaşacağımız şekilde e, tamamlayacağız. Bu şekilde devam edelim lütfen. Evet, on dokuzuncu sırayı da tamamladık. Hiç arttırma eksiltme yapmadık. Yine yirmi beş on beş tane, e, çok özür diliyorum, on beş tane sık iğnemiz var. Şimdi artık yirminci sıradayız. üç sık iğne yapacağız. Azaltacağız artık arkadaşlar. bir, iki, üç. Azaltırken ne yapıyorduk? Şu gizli azaltmamız vardı ya. Şöyle tekrardan göstereyim. Hiç bilmeyen arkadaşlarım için. Ön loblarından bir, döndürdüm tığımı, iki, ikisinden tek seferde çıkıyorum. Bir tane daha göstereyim size. Hemen yanındaki ilmekten devam ediyorum. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, çocuğumun öksürme seslerini de duyuyorsunuz. Ee, ciddi bir salgın söz konusu. Bundan dolayı da çocuklarımızın hepsi hasta. Sağ olsun bitmeyen bir öksürük söz konusu, geçmeyen bir ateş söz konusu. Rabbim herkesin çocuğuna şifa versin inşallah. Tüm şifa bekleyenlerle beraber. O yüzden arkadan gelen öksürük seslerinin kusuruna bakmayın lütfen. Şöyle tekrardan azaltmayı gösteriyorum. Bakın ön loblarından aldık, çektik ve bitirdik. Artık yavaş yavaş formunu veriyoruz. Hemen şöyle göstereceğim. Tokamızı elimize aldık.
Şuradan şöyle çıkardık. Tekrar göstereyim. Tokamızı açtık. Şu kısımdan çıkardık. Tokamızı içine yerleştirdik. Burayı kapatabiliriz isterseniz de. Daha sonrası tekrar form veririz zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar altı tane azaltıyoruz. Hemen yine ön loblardan alaraktan bir, iki, döndüğümüz için biraz zor olacak. Şöyle bu kısım birazcık üç. Bir tane daha göstereyim size. Geri kalanını ben kendim yapayım. Ön lob, ön loblarından alıyorum ve kapatıyorum. altı tane bu şekilde azaltacağız arkadaşlar. Evet, ipimizi kestik. Şöyle çıkardık. Şu kısımda altı tane yaptık. Görüyorsunuz. Daha sonrası şuradan iğneyle de kapatabilirsiniz. altı tane azalttıktan sonrası ya da altı azaltma iğneyle de kapatabilirsiniz ama ben tığla yapmayı tercih ediyorum. Şöyle, evet, geçirdikten sonrası bu ipi de arada yürüterekten ya da üzerine işleme yapmayıp sıcak silikonla çalışacaksak eğer, şöyle de bir fikir sunabilirim size. Sıcak silikonla çalışacaksak bu ilmeği arkadaşlar şu kısma denk getirirsiniz yapıştıracağınız yere, oraya bir düğüm atarsınız, olur biter. Ee, ben şöyle şuraya yakın bir şekilde buraya kadar yürüteceğim. Şu kısma kadar yani. Şöyle yapacağım. Heh. Şu noktada şöyle birazcık sağlamcılıktan yanayım. Şöyle Tekrardan. Evet arkadaşlar, biraz normalde yaparken kolay oluyor ama e, kamera karşısında böyle zorlanabiliyoruz. Bakın, gördünüz mü, hiç belli değil. Kaplamamızı yaptık. Şurayı da biraz böyle elimizle şekil verirsek, şu kısım biraz aşağıya kaçarsa, dediğim gibi üstüne istediğiniz şekilde çiçek yapabilirsiniz, işleme yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda işleme yapalım. Ama ben size örnek olaraktan <clears throat> başka bir e, bebek bandı e, çalışmam vardı, bir siparişim. Buna yaptığım bir çiçeğim var. Onu göstereyim ben size. Bu çiçeğin yapımını da size paylaşırım. Mesela bu çok büyük tabii ki şu an için buna. Ben başka bir bant için kullanacağım bunu. Hani şöyle görsellik açısından gösteriyorum size. İşleme çok güzel duruyor arkadaşlar. Lütfen e, kanalıma abone olmayı, beğeninizi, beğenilerinizi bana sunmayı, güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle buradayım. Siz var ettiğiniz sürece ben burada var olmaya devam edeceğim. E, herkese kolay gelsin diyorum. Öğrenlerin de hayal gücünde çok daha güzel şeyler çıkartacağına eminim. E, keçesiz, sorunsuz, tabansız çok güzel bir kaplama oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.